Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mavslan. Bugün sizinle beraber ne yapalım ben de bilmiyorum. O yer gitti arkadaşlar. Hani Ersin'le madene gitmiştik ya, o yer gitti tam tamına. Ve arkadaşlar şimdi bak burada çark çevirmeci oyunu yapacağız arkadaşlar. Sonra Ersin kanka bakıyorsan bu videoya beğen. Bir de Ersin kanka sana evini göstereyim ben de. Bak bir evim bu kanka. Ben sana elmas verdim. Güzelinden bir elmas. Tamam mı? Bak burada elmas, altın elma, ok, şey filan verdim ben sana. Bakın arkadaşlar bu da benim ya. Ersin kanka şimdi senden bir şey göstereceğim. Gizli sığınak yaptım. Bak şura benim villa. En çok buraya girme. Şurada benim evim. Şimdi kanka. Burada iyi golemin yani mezarı. Benim golemim de ateş golemi. Ama git öldü diye ateşli falan gitti demiyordu tekrar. Yüzü falan düştü ya. Düştü. Düştü yüzü ya. Neyse. Ersin bak gizli sığınak yaptığım yer de burada. Bak. Hiç kimse görmez. Ben bir de burayı kapatsam kanka hiç kimse bulamaz. Bak, tamam bak şimdi bak ne güzel. Burada koltuk var, televizyon var. Açıyorsun kumandayı izliyorsun ne güzel. Bak çiçek izliyorum. Çiçek <laughs> izliyorum. Burada tuvalet sıçıyorsun. Sıçmak için. Sıçacağım yani. Bak dur ben sıçayım artık. Allah. Kanka vursana. Arkadaşlar Ersin gelmedi değil mi Ersin kanka? Ersin biliyordur. Katayım. Bak burada tuvalet sıçma yeri. Sıçacağım. Sıçacağım bak sıçayım da bak ben de ışıklandırmayı koyayım, sıçacağım. Bak şöyle. Dur. Ne oldu, gitti. Gitti ya. Dur şuradan çekil lan. Şuradan çekil. Gitti. Kanka bura bak sen odanı da göstereceğim şimdi. Birkaç dakika sonra bitireceğim. Aa arkadaşlar bundan sonra bir video daha geliyor. Bir dakika. Şöyle şöyle bak. Bu benim odam. Sakın girme. Sandıklar boş. Buraya eşya falan koyacak. Burada senin odan kanki. Aynı. Anladın mı? Neyse. Arkadaşlar bu videoyu bitiriyorum. Minecraft Ersin'i falan size bir şey göstermek isterim. Bunlar yani. Aa arkadaşlar bakın. Videoda şunu unutturmayayım size. Şöyle bir şey göstereceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi bir dakika ben buradan bir eve girip sonra size bir şey gösteriyorum şu an. Eve bir gireyim oynayayım. Şu villama ben bir gireyim. Çok villaya benzemiyor. Neyse. Gireyim ben şuna.
Şimdi arkadaşlar ben bu buradan çıkıyorum hemen. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıktım. Hani arkadaşlar bu Minecraft Pet'i yükleyin. Karakter falan, mod falan yükleyebiliyorsunuz. Şu an ben Among Us oynamak için bunu yükledim. Among Us Minecraft oynayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu videoyu bitiriyorum. Ondan sonra bir video daha geliyor.